Bakın yüzeyi hangi hale getirdi, görüyor musunuz? Evet, herkese merhaba. Bugün Solstone'u, şimdi D N C Kimya'nın mermer temizleme kimyasalını gözlerinizin önünde burada da hemen deneyeceğiz. Bakın uyguluyoruz ürünümüzü. Görüyorsunuz yüzeye bu şekilde ürünümüzü uyguluyoruz. Suyla hemen uygulamayı yapıyoruz. Bakın. Yüzeyin hali gördüğünüz gibi ortada. Bakın. Önceki haliyle sonraki halini kıyaslarsınız. Özellikle restorasyon projelerinde, mezar kenarlarını temizlemede, doğal taş temizlemede güvenle kullanabilirsiniz. Ürünümüzün M S D S raporu, T D S raporu, bütün raporları mevcut. Görüyorsunuz. Çok güzel bir şekilde temizledi. Evet, videomuzu buraya kadar izlemiş olduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduysa videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın efendim. Hepinize kolaylıklar ve iyi çalışmalar.